Gökler ve yer ayrıldıktan sonra e, gökler yedi kat ve yerlerde yedi kat olarak düzenleniyor.
Tamam.
E, bin dokuz yüz elli dört yılında Princeton Üniversitesi doktora adayı olan e, genç Hagi Everett, e, bu kişi e, çoklu dünyaları içine alan evet paralel evrenler hipotezini ortaya atıyor. Evet, Hagi Everett bir elektron kendi yörüngesinde aynı anda birden fazla konumda evet bulunabildiğine göre neden bu durum içinde bulunduğumuz evren içinde geçerli olmasın savıyla hareket ediyor. Bu bilim adamları dördüncü boyutun ötesinde fizikçilerin geliştirdiği her şeyin teorisi olarak nitelendirilen M teorisi, diğer adıyla sicim teorisi on bir boyutlu evreni e, evet matematiksel olarak ifade edildiğini iddia ediyorlar. Evet, Talak on iki, Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini, yerden de onların benzerini yarattı. Yani Kur'an e, yedi gökten ve bir benzeri olan yedi kat yerden bahsediyor. E, Kur'an'a inanan e, evet Müslümanlar adı bilim bile olsa bu iddiaları kabul etmemeleri gerekir. Reddetmeleri gerekir. Sorgulamaları gerekir ve onlara e, tam tersine Kur'an'ın ifadeleriyle gelmeleri gerekir. Bak, e, Mülk suresi üçüncü ayet-i kerimede o biri değerli tam bir uyum, yani mutabakat içinde yedi gök yaratmış olandır. Yani Kur'an'da ifadeler net yani. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk yoktur, göremezsin. Ama o bu bilim adamları Kur'an'ın yedi kat göğünü zaten kabul etmiyorlar. Çünkü öyle bir iddiaları bile yok. Hatta bu bilim adamları Kur'an'a bak bakmıyorlar bile yani. Kur'an ne demiş? Umurlarına bile değil yani. Onlar sadece kendi iddialarını ortaya koyuyorlar. Ee, yine Nuh beş, görmüyor musunuz? Allah yedi göğü birbiriyle bir uyum, mutabakat içinde yaratmıştır. E, bu konuda tefsire bakalım. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yedi kat, yedi kat gök ve yedi kat yer Allah'ın kürsüsü yanında ancak geniş çöl bir yere bırakılmış bir halka gibidir. Halka yani yüzük gibidir. Arşın kürsüye üstünlüğü ise geniş çölün bu halkaya üstünlüğü gibidir. Ee, bu hadislerde bize aslında evrenin boyutunu ve şeklini net bir şekilde ortaya koymaktadır.